Abi ismim Ahmet, soy ismim Uluyol.
Evet.
Yahyalıyım.
Evet.
Öyle abi işte buraya taşındık.
Evet.
Burası annemin evi yani.
Evet.
Ondan dolayı bu su basması dün, sadece dün değil, bir senedir bu durumu yaşıyoruz yani.
Evet.
Açtırıyoruz tekrar şey yapıyor. Bak peçete falan atıyorlar yukarı katlardan.
Evet.
Şu ıslak mendilleri atıyorlar yani.
Evet.
Saç tarıyorlar, mutfağı tarıyorlar. Yani bu bilmiyorum, özellikle de ırkçılık gibi olmasın da bu Suriye vatandaşları taşındı taşınalı biz burada rahat yüzü görmedik yani.
Evet.
Hani abi iki tane çocuk var. İki tane çocuk her gün hastalanır mı?
Evet.
Her gün hastalanıyor abi. Yani yukarı çıkıyoruz, diyoruz ki para toplayalım güzelce.
Evet.
Bu bura bizim giderimiz değil normalde. Şu binanın gideri, bizim giderimiz açık.
Evet.
Bizi ilgilendirmez, sizin sorunuz sizin sorunuz diyorlar yani.
Evet.
Polise haber veriyoruz abi şimdi.
Evet.
Onlar da haklı. Onların da yapabileceği bir şey yok.
Dün akşam mı yaşadınız bu sorunu?
Evet abi, dün akşam yaşadım.
Evet, çocuklara ne yaptınız? Şimdi iki tane çocuğunuz var. Kaç yaşlarında?
Biri 2 yaşında, biri 7 yaşında.
Evet.
Karnesini bile alamadı. Ben gittim aldım. O da sınıf birincisi olmuş abi.
O da sınıf birincisi olmuş. Bu evde sınıf birincisi çıktı öyle mi?
Evet. Evet abi.
Evet.
Ondan.
Eşiniz de hamile.
Eşim hamile, 7 aylık. Dün sancılandı. Mecbur dedim ki siz gidin yani. Bir tane bizim tanıdık var. Onun evine gönderdik.
Evet.
Böyle durum böyle abi. İşten izin aldık geldik. O da çat pat gidiyor zaten. Şey yapmıyor yani.
Evet.
Böyle abi durum, vaziyet bu. Artık <laughs> şuramıza geldi.
Yetkililere bizim aracılığımızla herhangi bir çağrıda bulunmak ister misiniz?
Abi şimdi şöyle söylüyorum, ben para toplamak istiyorum, para toplayamayız diyorlar. Polise haber veriyorum, bizi ilgilendirmez diyorlar. KASKİ'ye haber veriyorum, bizi ilgilendirmez diyorlar. Yani ben artık yoruldum. Ya ne yapılacaksa hep birlikte yapak yani abi, ben bir şey demiyorum. Ya benim cebimden ne çıkacaksa beraber çıksın. Bizim de durumumuz yok da abi, yapacak bir şey yok. Yemeyiz, içmeyiz, burayı yaptırırız, sıkıntı yok abi yani. İki çocuğum burada bir şey olursa ama ben bilmiyorum yani abi.
Anladım.
Şuna bak, koronavirüs tedbir metbir, şurada virüs tedbir olsa ne olur ki abi? Virüs şurada virüs ölür abi ya. Yani bu kadar yani gitmediğim kapı kalmadı. Kimseden para istediğimiz yok abi, bir şey istediğimiz yok. Şuraya bir çözüm istiyoruz. Belediye blokları bura abi.
Abi bak burayı ben kendi imkanlarımla yaptım.
Evet.
Şuraya çek yaptım.
Evet.
Belediyeyle görüştüm. Böyle böyle aklımda bir şey var. Tamam olur dediler. Geldim kendim kazdım, duvarını yaptım. Şu dışarıdan taşma sorununu %90 hallettik abi.
Evet.
Yani şimdi ben bütün binanın bu şeyini kendim tek başıma yaptım. Bütün binanın logarı bu.
Evet.
Bir binadan diyorum ki ya beraber bir para toplayak. Beraber ya. Benim üstüme düşen de neyse.
Evet.
Şu iç boruları yaptırak. Daire başı düşen 250 lira abi. Başka bir şey değil ya.
Evet.
Yok diyorlar abi, bize karışmaz diyorlar yani. Ben ne yapayım?
Tamam.
Ben ne yapayım abi? Devlete sığınıyorum ben yani. Kendimiz şey yapmak istemiyoruz abi.